Ne buldun?
Abi kullanan hatlardanmış. Kimsenin üzerine değil.
Nereden almış peki?
Bilemiyorum ki abi, her yerden olabilir.
Tamam. Sağ ol yine de.
Afiyet olsun.
Sağ ol Seher. Efendim doktor bey.
Ziya Bey, test sonuçlarınız çıktı. Ancak bir terslik var.
Neymiş terslik?
Yaşadığınız durum basit bir gıda zehirlenmesi değil. Kan testleri gelmeden bir şey söylemek istememiştim. Ama haklıymışım. Kanınızda yüksek oranda kimyasal madde çıktı. Belki biraz daha maruz kalınsaydı çok geç olabilirdi.
Siz ne diyorsunuz doktor bey?
Mehmet, bir şey sormak istiyordum sana.
Tabii.
Ya hazır her şey yoluna girmişken, biz de bu evde beraber yaşamaya devam edeceğimiz için aramızda daha fazla gerginlik kalmasın istedim. Acaba sizle biz, yani Barış'la Aslı'yla beraber yemeğe mi gitsek? Ya Barış öğleden sonra izinli. Hem bu aramızdaki buzları kırmış olur. Özellikle Aslı'yla çok zor zamanlar geçirdik. Temiz bir sayfa açmak herkes için iyi olur dedim.
İyi düşünmüşsün tabii de bilemiyorum ki.
Ya hadi ama Mehmet. Ya her şeyi geçtim. Biz seninle çocukluk arkadaşı değil miyiz?
Öyleyiz tabii de.
Gidiyoruz o zaman.
O zaman şöyle yapalım. Geç kalmadan yakında bir yerlere gidelim. Senin için de sorun olmamış olur.
Tamam, siz nasıl isterseniz. Hem nasıl olsa artık yanında sözlüm var.
Kanınızda yüksek oranda kimyasal madde çıktı. Belki biraz daha maruz kalınsaydı çok geç olabilirdi.
Buyurun Alanur Hanım.
Versin.
Ben de alabilir miyim aynından?
Al iç bunu al. İyi gelir. Alkolsüz merak etme.
Biraz boğazım kurudu.
Ne yapıyorsun?
İyi misiniz? Kusura bakmayın.
Biraz dikkatli olsana. Sena, Sinan.
Ayağım kaydı, kusura bakmayın.
Hemen buluşmamız lazım. Sormam gereken şeyler var sana.
Ay Allah kabul etsin Seher Hanım.
Amin kızım, amin.
Seher Hanımcığım biz halletseydik.
E yok, ben bunları hallederim. Siz şu parçaladıklarımı diğerlerinin yanına koyun.
Ya aslında benim aklıma ne geldi? Acaba diyorum akşama kavurma mı yapsak? Ben yapayım hatta.
Yok kızım, bunlar bizim için değil. Nevzat'a söylerim, uygun bir zamanda ihtiyacı olanlara dağıtır. Akşama zeytinyağlı yapalım. Ziya'nın midesi rahatsız olmasın.
Neden? Siz ya benime bir şey mi dokandı?
Ha yok canım. Yani diyetine devam edelim diye söyledim. Hadi siz şu kalanları da halledin.
Ne yapayım, şunu yatayım mı ben?
Hatta akşam yemeğini ben hazırlayayım. Benim yemeklerimi özlemiştir.
Aradım ama umarım kızmadın.
Ya Mehmet, ben öyle bir an sana boş bulundum, çıkıştım.
Tamam, tamam.
Ama sen de öyle emrivaki yapınca sinirlendim yani, yapma öyle.
Hayatım ben senin için dedim. Akşamüstü Beste'yle bir programın yoksa yemeğe çıkalım mı?
Olur, çok güzel olur.
Bak şimdi sesin güzel geliyor işte. O zaman beşte görüşürüz.
Aslı'nın kabul edeceğini hiç sanmıyorum.
Mehmet aradı şimdi Aslı'yı. Aslı yemeğe gelecek ama bizim de orada olacağımızdan haberi yok.
Mehmet söylemedi mi?
Söylemedi. Bu çok iyi oldu.